Şanlıurfa Aşevimiz yaklaşık bir yıldır Covid'den dolayı sıcak yemek vermeye ara vermişti. Bugün Allah'ın izniyle başladık. İnşallah da Rabbim bizi mahcup etmez. Yemek vermeye devam ederiz. Gördüğünüz gibi tüm önlemleri aldık. Maske, mesafe ve hijyen konusunda titiz davranıyoruz. Ramazan'a bir büyük hazırlığımız var. İnşallah da Şanlıurfalı vatandaşlarımız bizi mahcup etmezler, yardımcı olurlar. Ramazan'dan da bu yükün altından kalkarız. Siz gelen medya mensuplarına da çok teşekkür ederim.
Eksiklerimiz var mı efendim? Önümüzde bir de bir Ramazan ayı var.
Şu anda şu anda Ramazan konusunda eksiklerimiz var. Tüm gıdalardan bütün hepsinden eksiğimiz var. Bildiğiniz gibi işte kuru gıdadan tut salçasıyla, yağıyla, biberiyle eksiklerimiz var. Sağ olsun vatandaşlarımız da bizi mahcup etmiyorlar. Ellerinden geleni yapıyorlar. İnşallah da bu yükün altından kalkarız. Sizlere de çok teşekkür ederim.
Emin abi.